Evet arkadaşlar, Mavi Yeşil Hobi Üretim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kuşumuzda e, enteresan rastlanan durumlardan bir tanesi meydana geldi. Nasıl tedavi edileceğini, ne yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili e, görüntülü bir şekilde e, videomuzu gerçekleştireceğiz. Buyurun arkadaşlar. Hayvanımızın götünde yumurtası yapışmış, e, yumurtanın zarı ile birlikte e, dışarıya çıkmış ve hayvanımız yumurtayı çıkartamamış arkadaşlar. Şimdi onu bu yumurtadan kurtarmaya çalışıyoruz. Çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hayvanımıza da zarar vermemesi gerekiyor. Çünkü hayvanın iç organları şu an dışarıda. Ee, bunu ince bir şekilde gerçekleştirip hayvanımızı kurtarmanın derdindeyiz. Şu anda önceliğimiz yumurta değil, önceliğimiz hayvanımızı kurtarmak.
Biraz daha su alabilir miyim?
Tabii ki öyle e, bir fısfıs yardımıyla sulandırarak, çünkü çok kurumuş, e, biraz sulandırarak yumuşatmanın derdindeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hala mücadelemizi veriyoruz. Dediğimiz gibi hayvanımızı da kaybetmemek için
Arkadaşlar şu anda rahim ağzının oynadığını görebiliyorsunuz. Tabi bu geç fark edildiği için ee, rahim ağzı yumurtaya yapışmış, bir de kurumuş dışarıda bu şekilde durduğu için. E, kuruduğu için de yumurtaya yapışmış. Şu anda ben bir yandan ıslatarak rahimin zarını e, elimle oynatıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş şu anda bakın yumurta içeride gözüküyor. Aynı zamanda da rahim ağzını açmaya çalışıyorum.
kurtarmanın derdindeyiz. Sakin ol kızım. Çok az kaldı arkadaşlar. Hayvanımızı inşallah e, kurtaracağız.
Biraz zorlayarak e, artık yumurtayı çıkartabiliriz birader. Evet. Aynen öyle zorlayarak, biraz daha zorlayarak yumurtayı çıkartabiliriz. İsterseniz zarı biraz daha açabiliriz.
Arkadaşlar tam e, şuradan rahmin ağzına ufak ufak baskı yaparak iki taraftan şöyle elinizle bakın, gördüğünüz gibi yavaşça
Evet. Çok yavaş, çok yavaş. Evet, evet. İşte böyle arkadaşlar. Yumurtamızı çıkarttık. Hayvanımıza zarar vermeden.
hemen yerine eşinin yanına gönderelim.
Evet. Çok şükür hayvanımız
Tamam.
kurtardık arkadaşlar. Görüyorsunuz yumurtası elimizde. Şimdi bunu yumurtasının, yumurtalığının tekrar içine koyacağız. Şöyle. Ee, Kadir Bey, yavruluğu açar mısın? Yavruluğu açıp e, yavruluğu dışarıya çıkart. İçine koyalım yumurtasını.
Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtasını e, aldık sağ salim. Böyle bir tane daha yumurtası vardı. Şöyle yumurtasını yanına bu yumurtasını da koyuyoruz. İnşallah e, hayvanımız sağlıklı bir şekilde e, hayata döndürdük. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar.
Bir sonraki.
E, gördüğünüz gibi bazı şeyler e, bilgiyle oluyor. Bazı şeyler e, yaparak bilgi edinebiliyorsunuz. Ama bunları yaparken de e, elimizde bulunan hayvanlarımıza zarar vermeden, hayatlarını tehlikeye atmadan e, onları da yaşama döndürebilecek şekilde müdahaleler etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yani e, hem hayvanımızı kaybetmiş oluruz hem de bir can taşıyor sonuçta e, ve bunlara gönül vermiş durumdayız. Yani gönülden baktığımız hayvanlarımıza zarar gelsin istemiyoruz. Dediğim gibi az önceki e, videonun geçen zamanında söylediğim gibi yumurta ikinci planımızda. Gerekirse yumurtayı kaybedelim ama e, yazık günah kuşumuzu kaybetmemek için elimizden geldiği kadar düzgün bir müdahaleyle e, hayvanımızı hayata döndürdük. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hepiniz hoşça kalın.